Yok devenin başı. Daha neler? Çok abartıyorsun. Normal olmayan şeyleri anlatana, olayın olmasının mümkün olmadığını bildirmek anlamında söylenen bir deyimdir. Bu sözün hikayesi şöyle. Nasrettin Hoca, karısının evde eğirip yumak yaptığı iplikleri pazara götürüp satardı. Ancak iplikçiler çeşitli düzen ve bahanelerle hocanın ipliklerini yok pahasına satın alırlardı. Bu yüzden hoca çoğu kere kar elde edemeden dönerdi. Hoca bu şekilde aldatılmaktan, kendisinin iyi niyetini kötüye kullanan insanlardan iyice bıkar. Bir gün yolda bir deve başı bulur. Onu alıp evine getirir. Karısının eğirdiği iplikleri bu deve başının üstüne sararak kocaman, ağır bir yumak yapar. Yumağı alarak iplikçi esnafına satmak üzere götürür. Hocayı her zaman aldatan iplikçi, yumağın büyüklüğüne göre gene az bir parayla almak ister. Hoca da ipliğin gerçek değeri budur diyerek parayı kabul eder. İplikçi yumağı terazide tartarken her zamankinden daha ağır ve büyük olduğunu görüp şüphelenir. Hoca, "Sakın bu yumağın içinde başka bir şey olmasın" diye sorar. Hoca gayet sakin, "Yok, devenin başı" der. Parasını alır ve evine döner. Hoca aslında yumağın içinde deve başı olmasına rağmen ipliği gerçek fiyatına satmıştır ve içindekini de söylemiştir. Hocayı bir defa daha kandırmış olmanın sevinciyle iplikçi yumağı çözmeye başlar. Biraz çözünce yumağın içinden deve başı çıkınca fena halde hiddetlenir. Deve başını kaptığı gibi hocanın evine koşar, kapıyı hızla çakar, hoca kapıya çıkar. İplikçi devenin başını göstererek, "Sen ne utanmaz bir adamsın. Bak bana hile yaptın, yalan söyledin. Bir de hoca olacaksın. Bak yumağın içinden ne çıktı. Senin gibi bir hoca yalan söyler mi?" diye bağırıp çağırmaya başlar. Hoca kendinden emin, iplikçiye gülümseyerek, "Ben hile yapmadım, yalan da söylemedim. İlk defa ipliğimi olması gereken fiyata sattım. İçinde ne var diye sorduğunda da devenin başı dedim" diye cevap verir.